Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, bol bereketli kazançlar herkese. Gördüğünüz gibi kar yağıyor. Yine sizlerle bir güzel şiirle buluşmak istedim. Sizlere bir şiir okumak istiyorum. Şiirimizin adı Mukaddes Kudüs. Hazreti Yakup'un özlemi sokaklarında, güzel yüzü Nebi'nin hoş kokusu ufkunda. Her adım geçtiğimiz sıkışıyor göksümüz, kanlı gözyaşımız adınsın mazlum Kudüs. Hazreti Süleyman'ın tahtı var kucağında, Davudi ses işitiliyor semalarında. Küçük bir çocuk gibi üzerinde gözümüz, vazgeçilmez duamız ey şanlı Kudüs. Son Resulün haber veriyor ki kitabında, İsa ruhuyla yazılıdır duvarlarında. Kara bulutlara kaplandı masum gök, göğümüz, çölleşen bahtımız gülüsün mazlum Kudüs. Kelimullah asası asılıdır burcunda, Zebur, İncil ve Tevrat'ın ana yurdunda. Batılı yok edecek adaleti süngümüz, hayallerimizin süsüsün sevgili Kudüs. Bastırılmış yüzyıllık taşlar var bağrımızda. Hazreti bitmedi, son vermedim inzivaya. Niçin kapılarını açmıyorsun, küs müyüz? İçimizde yanan sevdamızı nazlı Kudüs. Selveri alem orada yükseldi miraca, ayağının değdiği yere canımız feda. Gam değil yolunda tükensin fani ömrümüz, garip ümmetin merhamet et şefkatli Kudüs. Evvel kıblemizi yüzümüzü döndüğümüz, zalimin zulmünden temizlenmektir ülkümüz. Ne olur yetmez mi artık ayrı düştüğümüz? Kollarını aç bekle bizi mukaddes Kudüs.